Aleyküm.
Aleykümselam. Bak bir kontrol edelim.
Başla. Hah, dur.
Geliyor mu senin ses?
Ege, sesim geliyor mu yayına?
Bakıyorum. Evet, geliyor sesin. Geliyor. Ve bir kişi katıldı bile. Hadi gel, hazır ver.
Ben kamerada görünüyor muyum?
Yok yok kanka, kamera yok. Kamera yok. Benim profil fotoğrafım var sadece. Hazır ver.
Ege, benim sesim şeye gidiyor mu?
Gidiyor gidiyor. Gidiyor. Gidiyor kanka. Gidiyor. Telefonun sesi kapalıdır. Sen gir. Hazır ver. Geliyor, ben duydum.
Eğer benim sesim geliyorsa yorumlara bir şey yazsınlar.
Atakan'ın sesi geliyorsa bir şey yazın yoruma.
Kanka çiftli mi atacağız?
Evet.
Tamam, benim bir tane köpüş balığı sürmem gerekiyor. Köpüş balığı görürsen bana sor. Veya bak.
Aa, birisi yazdı bir şey diye.
Ne? Benim sesim geliyor mu yani?
Evet. Bak iki tane bir şey, üç tane bir şey.
Kimler var yayında peki, onu biliyor muyuz?
Hiç kimse.
Kim yazmış o zaman bir şey?
Ben yazdım. <laughs>
Evet.
Çünkü telefondan yayını izliyorum. Dur. Yayın olduğu için şarkı açabiliyorum. Açayım bari.
Açma tamam.
Dur. Yayın olduğu için şarkı açabiliyorum. Abi 2 saattir bir şey diye geliyor.
Ege.
Efendim.
Yayın sesi gelmiyor. Yani sesin yayına gitmiyor.
Olsun olsun. Ben ne söylediğini söylerim. Tamam. Dur senden başlayalım.
Ege.
Efendim.
Şey. Linki
Söyleyeceğim.
Atakan'ın sesi gelmiyor, ben onları konuşuyorum. Linki at yayın.
Söylerim ben onlara birazdan.
Kanka dur.
Nereye atlıyoruz? Konforlu.
Konforlu olur.
Mutlu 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 mutlu. Ben atladım ama erken atladım. Kum var mı?
Evet.
Kum yok. Kum yok, kum yok.
Aynen, buraya çok az kişi iniyordu. Bayağı insan indi.
Alırız
Oha! Bekleriz Romanya merkeze.
Maç win değil ama bir görev yapalım.
Ya belki win, belki. Bilmiyoruz.
Zor.
Sorgulama.
Diyor.
Anneni babanı.
Ben burada görev yapmaya çalışıyorum. Bir görev yapayım, ondan sonra ne uğraşalım. Tamam. Biraz sağlık olun.
Abi ben savaşıyorum.
Ya niye uzağa atıyorsun? Geliyorum.
Geliyorum geliyorum, bekle.
Geliyorum.
Bekle, geldim.
Ortaya
Bak bana av tüfeğini salıyorsun, tamam mı? Av tüfeğini bana sal. Anneannem.
Gel gel.
Aynen, ver ver. Bana verirsin.
Adam gelmiş. Burada.
Düşmüşe ver, vurma. Vurma kanka. Hiç kimseye vurma. Abi vurma. Ya yerini niye belli ediyorsun? Yerini belli ediyorsun.
Belki alırız.
Yine zorlanacaksın. Al işte.
Seni kaldırmam için zaten. Nereden ben biliyor?
Gözüküyor ya.
Allah Allah.
YouTube bir. Koca çöplük. <coughs>
Abi atlamıyor, atlamıyor.
Meow meow. Meow. Meow meow. Meow meow. Meow. Koca çöplük. Bu şarkı. Olsun sözlük. Herkes dis videosu yaptı, dis videosu yaptı, dis videosu yaptı. Herkes dis videosu yaptı. Hayırlı. Bu şarkı bela aldı. Ama Kafalar. Bunlar boş boş kafalar. Sesi kes. Videoların cidden patates. Efendim.
Abi sakin ol. Yavaş yavaş. Ne dinlediğini biliyorum. Arkadaşlar.
61 mesaj var. Vazgeç. Başka bir seç. Abi kapatamam videoyu. Çok seviyorlar.
Devam et.
Hayır. Ve ses sıkıcı.
Evet. İzleyeyim seni.
Yeri var. Sen olsun. Jahrein'i biliyor musun Jahrein? Aynen. Tabii ki ruhu. Gel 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 bin. Binin binin binin. Otobüse. Evet hadi bakalım. Sahte DM'ler, DM'ler, DM'den gelenler çok sahte. Hayır olamaz. Lan teşkilat mı? Ah YouTube. Allah seni alsın. Abi beni gaza getiriyor. Dur. Bekle yazayım. Boktan görünüyormuş. Bak boktan. Bu yüzden senin şeyi bırak, YouTube'u bırakman gerekiyor. Boktan görünmemesi için. Kanka benim ne yaptığımı biliyor musun? Aynen. Hadi bay bay. <laughs> Şaka yaptım zaten ya. Gitmeyeceğim. Hayır olamaz. Ah YouTube. Silahım yok ki. Gerçek adam mı?
Spawn point 50'lik buldum. 50'lik buldum.
Burada adam.
50'lik buldum. Sahte diyemler diyeyim.
Abi gel gel. Gel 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 gel.
Lan eğilmiyor. Bak. Aldım. Lan oğlum gri tabancam var lan. P90'ım var lan.
P90'ı bana sal.
Hayır.
Benim mükemmel.
Benim deyimim daha mükemmel. Müko Müko benimki. Benimki Müko. Seninki mükemmel. Ha tamam o zaman vereceğim.
At.
<laughs> Altı benim için her şey.
Gel gri al.
Dur.
Gri de değil.
Chest buldum. Güzel. Abi ya çok kötü bir şey var. FAMAS var ya. 20'ye düştü.
Benim kartını kim aldı?
Bilmiyorum. FAMAS'ın mermisi düştü biliyorsun değil mi? FAMAS'ın mermisi.
Ege yerini değiştirme, yerini değiştirme. Yani gel gel.
Lan.
At P90.
Atıyorum.
Adam geliyor.
Nerede?
Gel Müge'ye yönel.
Tamam.
Biliyorum.
Bana pompalı lazım abi. Pompalı.
Kanka büyük ihtimalle Müge'yi aldılar, şu an adamlar bekliyor.
Nereye? Gidiyor muyuz?
Hadi silahını alıyor, buraya açıyor. Tamam gel.
Büro mu dedin sen az önce?
Kanka. Bak.
Dur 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 dur.
Abi. Ölürsem ben de. Karnım ama.
Aldım.
SMG var.
Ben böyleyim.
Mavi SMG bulursan. Kanka adamlar yok. Müge nerede?
Bekle. Pompalım da var artık.
Hadi arkadaş. Oğlum Müge yok. Oğlum Müge Bekletiyorlar. Açmayacaklar büroyu. Bir de böyle taktik var, yine çıktı.
Lan büro ne, büro ne?
Ya oğlum başlayacağım işte, ne ya. Oyun bağımlısı olan birinden ne bekliyorsun?
Ne bekliyorum senin mi? Pro olmasını bekliyorum. Sen pro musun? Wow. SMG aldım. Bir tane SMG'm olsun.
Gel şimdi gidelim, gel şimdi gidelim.
O şortlu. Lan ben nigga oldum. Ben nigga'yım.
Ben de şöyle.
What's up nigga motherfuckers? <laughs> What's up nigga? What's up nigga?
Gel şeye gidelim.
What's up nigga? What's up nigga motherfuckers?
Oğlum
<laughs> Motherfuckers.
kanka açmamışlar.
Ne güzel.
Hack yapmaya var mısın? Hack.
Nasıl?
Bot bul bana. Bot bul, hack yapacağız. Şeyin içine ışınlanacağız.
Bot benim. Bot benim. Botum ya ben. Beni tarasın.
Adamlar.
Allah seni iyi alsın. Ben ne yapacağım biliyorum.
Kanka orası gibi.
Fuck.
Ha ne oldu? Tıkandın mı?
Buradan girilir. Shit. Lan dur. Aga be. Sadece yanları kırdım.
Sen mi?
150 mesajı var.
Sen mi yazıyorsun? Kim var ya?
Hiç kimse. 151 oldu. Benim yazdığımı tekrar ediyor. Ya oğlum o mermiyi bana ver.
İşte hepsini arkamda.
Ya benim bana ihtiyacım var. Benim ihtiyacım var.
Benim sniper'ım var. Benim sniper'ım var.
Ha, at.
Al attım.
Bu bana bayağı iyi yeter. Sağ ol.
Abi Müge neredesin Müge?
Gel gel de öldürek. Amık. Neredesin lan amık?
Oğlum ya Müge'nin şeyini çok istiyordu.
Amık Mügesi.
Al.
Müge çok tatlı ya. Çok şirin. Tam melek. Değil mi?
O ne? Sniper var. Sniper ver.
Alayım mı o zaman? İki tane sniper aldım. Bir tane av tüfeği.
Adamlar orada lan gördüm.
Bir tane de AWP.
Adamlar şurada.
Geliyorum.
Adamları alabilir miyim?
Bilmiyorum.
Abi oha.
Geleyim mi?
Adamlar çok iyi oynuyor.
Gel gel, kaç kaç. Lan! Oha!
3 canın var. 3 can. 3 3 3. Lan oğlum benimki yukarı bakmıyor. <gasps> Fuck.
Burada belki ama.
Fuck fuck fuck.
Vallahi bana
O kanka sen de nigaymışsın ya. Söylesene. Niga kardeşliği. What's up nigga? What's up nigga motherfuckers? Şurup? Yok si. Yok si. Yok si. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pop oynuyoruz. Pop gücü. Bok gücü. Bok gücü. Ben Rap God.
öldüm biliyor musun?
Yo. Yaşıyorsun.
Lobby'de. Ulan bize.
Dur, what the fuck şarkısını açıyorum. What the fuck açıldı.
Oha.
What the fuck.
P90 buldum.
Sally go don't party pok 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 pok.
Ama sen
Kaldır beni. Haberlerim bütün herkese kakıdar sıkları herkese. Bana şey atarsın sonra değil mi? Bütün silahlarını.
adam geldi, adam geldi. Öldüm. Bomba geldi falan.
Ben
Adam hayatta.
reset. Reset, reset, reset.
Kanka biraz VS atabilir misin alırım. Lobby'de.
Reset.
Lobby'de. Lobby'de.
Cry.
Yayına sesim gidiyor mu ya? Çıldıracağım.
Gay mi? Kanka şarkıda gay diyorlar. Kapatmam lazım. Ya gay ne demek biliyorsun değil mi?
Biliyorum, biliyorum.
Erkek erkeğe.
Ege sen bu yükleme ekranını nereden aldın? Biliyorum sen bu
Kanka şey Battle Pass'te veriyordu. Beleş Battle Pass.
bana vermedin.
Çünkü sen
Vermişti de ben kullanmıyorum.
Ya.
Aynen bana da vermiş, gördüm tamam.
Takes the ball and lifetime over. Music move. Geliyor değil mi sesim?
Benim mi?
Benim.
Yayına mı?
Evet.
Senin sesi yayına geliyor da benimki gelmiyor.
Ha, benim sana geliyor ama. Dediğim.
Benimki niye gelmiyor?
What the fuck, Eri?